Günaydın arkadaşlar. Bir sabah suyundan herkese selam olsun. Bugün bir farklı bir video deneyelim dedik. Yola çıkışımızı, hazırlıklarımızı, her şeyimizi birer birer anlatalım dedik. İyi bir keyifli av olmasını diliyoruz. Zaten bugün iki tane de misafirim var. Kardeşlerim Hasan Özdemir, Uğur Tay var. Şişme <laughs> balonla bize eşlik edecek. Bakalım. Peşinde olan herkese rastgele. Değil değil, o da değil. Günaydın kardeşim, kolay gelsin.
Günaydın abi, teşekkürler.
Bakalım inşallah bol avlarımız olur.
Balonun içinden geçmeye geldik.
İnşallah, hadi bakalım.
Artık Antalya düşmüş. Bir, bir, bir araya geldik.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Biz botumuzu şişirelim. Birazdan denizde görüşürüz.
yirmi sekiz gram atıyorum, kork atacağım, korkuyorum koparır diye.
Kriterlerimiz var.
Evet, Ziya Balık'ta yapıştırdı. Sabah suyunu da aldı.
Dev bir balon mu?
Ziya Balık'ta. Hay maşallah, hay maşallah. Peşinde olanlara eyvallah. Göster balığı.
Evet, bir balığa bakabilir miyiz rica etsek? Şöyle bir doya doya bakabilir miyiz abicim ne çektiğine?
Evet, kameraman arkadaş şimdi onun babasını da çekecek. Çekeceksin mi abi?
He?
He?
Babasını çekeceksin şimdi.
Hay maşallah. Bekle. Evet.
Vallahi abi balon dedin, kral balığı çektin ha.
Ne o ya?
Girdi herhalde.
Uğur abi yapıştırdı. O kepçelik.
Gel abi sen buraya.
Balık göründü. İki tane mi o? Peşinde de balık var.
Aynası var.
Gelir kuzu gelir peşinden.
O tarafa getiriyor. Yes be! Sonunda be!
Kaldır bakayım.
<laughs>
Tut beni tut beni tut. Küreği tut.
Ver balığımı ben
Al salalım onu ufak.
Salınır mı bu ya? Çok
Dikkat et eline batmasın.
Sonunda be! <laughs> Peşinde olanlara rast gelsin.
Peşinde olanlara.